Merhaba sevgili takipçilerim. Bu hafta sonu hep beraber yaprak sarması yapmaya ne dersiniz? Öncelikle salamura yapraklarımı sıcak suda on dakika haşladım ve süzgece aldım. Evet, sarmamın içini hazırlarken bir su bardağı zeytinyağının içerisine dört adet kuru soğanı rendeledim. dört diş sarımsağı da rendeledim ve beş dakika o şekilde kavurdum. Ardından yıkayıp süzdüğüm pirincimi attım içerisine. Bu şekilde de bir beş dakika kavurdum ve baharatlarını attım. Baharat olarak da bir yemek kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı karabiber ve tuz ekledim. İyice karıştırdım ve son olarak da içerisine yarım demet maydanozu ince ince kesip ekledim. İyice karıştıralım. Mis gibi kokuyor bakın. Bu şekilde yapraklarımızın parlak tarafı alta gelecek şekilde tepsimize koyuyoruz. Şu şekilde. Pirincim çiğ olduğu için çok fazla koymuyorum. Yaprağımın üzerine bir tatlı kaşığı kadar pirinçten koyup şu şekilde düzeltiyorum. Sapı varsa sapını da alın. Yaprakları bu şekilde kapatıyorum. Ve sıkı bir şekilde sarıyorum. Evet. Bu şekilde yapraklarımı saracağım. Yaprağımızın ebatına göre pirincini koyuyoruz. İnce ince kalem gibi olmasını istiyorsanız içini biraz daha az koyarsınız. Ama biraz şöyle kalın kalın olmasını, pirinci bol olmasını istiyorsanız da fazlaca koyarsınız şu şekilde. Sevgili takipçilerim, üzüm yaprağı magnezyum, kalsiyum ve demir açısından zengindir. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yaprak sarması da özellikle tabii benim gibi yaparsanız zeytinyağlısını hem sağlıklı hem de lezzetli bir yiyecek elde etmiş olacaksınız. Üzüm yaprağı antioksidan kaynağıdır. İçerisindeki C vitamini hücre hasarını da önler. Aynı zamanda sindirimi de destekler. Lif açısından da zengindir. Tabii lif açısından zengin olunca kabızlığı da önler. Pek çok faydası var yani say say bitmiyor. Kalp sağlığını da korur. H D L dediğimiz, daha önce sizinle konuşmuştuk bunu. Hayırsever kolesterol yani H D L iyi kolesterolümüzü de destekler. E tabi düşük kalorili olması da güzel. Sadece yaprak sarması değil, yaprağın çorbasını da yapabiliriz.
Şekeri de kan şekeri seviyelerini de dengelediği ile ilgili bazı bilgiler var. Sevgili takipçilerim, iş yaparken kendimizi mahvetmiyoruz. Yaprağımızı böyle bırakıyoruz. Çok yorulduysak kendimize şöyle bir kahve yapıyoruz ve kahvemizi içerek işimize devam ediyoruz. Üzerlerine limon dilimleri de koyuyorum. Üzerini bir servis tabağıyla kapatıyorum. Tabağımın üzerine bir parmak geçecek kadar su koyuyorum. Kapağını kapatıyorum ve orta ateşte otuz dakika pişiriyorum. Evet, sarmamız pişti. Hmm, sıcacık. Şöyle limonlarını da alayım. Şöyle mis gibi bir sarmaya kim hayır diyebilir ki? Sarmamın iç harcının ölçülerini açıklamalar kısmında yazacağım. Evet, bu nefis sarma tarifini deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sizin için şöyle bir tanesinin tadına bakacağım. Hmm, nefis. Bu arada içerisine ben nar ekşisi de koyuyorum. Az miktarda. Dilerseniz siz de koyabilirsiniz. Harika bir ekşi tat veriyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.